Balık satışları ne durumda?
Gayet güzel. Bol ve bereketli geçiyor bu sene. Her şey, bütün balıklardan memnunuz efendim. Balık fiyatlarından dolayı, tazelikten dolayı, ondan sonra e, hamsinin biraz böyle az çıkmasından dolayı biraz yüksek fiyatlarımız ama çok lezzetli. Karadeniz biraz az çıkıyor.
Az mı çıkıyor hamsi?
Palamudun çok olması hamsiyi bu sene azalttı. Hamsi e, uzaktan geldiği için e, fiyatı biraz yükseliyor.
Evet.
Yakınlaştıkça düşüyor.
Yani şu an Karadeniz'de hamsi az mı çıkıyor?
Az çıkıyor efendim. Bir de uzak çıkıyor bize.
Evet.
Yani İnada'dan geliyor, Sinop'tan geliyor.
Evet.
Mostro mezgit var, iri mezgit, kilosu iki yüz elli lira. Bir boy küçüğü var yüz elli lira, çinokop üç yüz elli lira, sarı kanat ayarında. Barbun harika, İstavrit yüz lira, dün seksen liraydı, bugün yüz lira. Az çıktığı için biraz zam geldi. Hamsi buranın değil, e, yüz elli lira, dün yüz liraydı, bugün yüz elli lira. Karadeniz hamsisi, çok güzel, çok taze.
Kalkan balığı?
Kalkan balığı buranın, kırlangıç balığı buranın. Kalkanın kilosu bin lira efendim. Büyüdükçe fiyat da yükseliyor.
Evet. Kırlangıç?
Kırlangıcın kilosu üç yüz elli lira.
Ne öneriyorsun alıcıya?
Ben ne öneriyorum biliyor musun alıcıya? Ya balıkçıyı tanıyacaksınız ya da balığı tanıyacaksınız.